Merhaba canlar, ben Dara. Bugün yepyeni bir seriyle başlıyoruz. One Block, sadece bir blok hayatta kalmaya çalışacağım. Ee, hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, sadece bir blok e, var ve sürekli kırınca farklı şeyler çıkıyor. Gördüğünüz gibi e, o toprak geldi. Çok güzel başlıyoruz ve sandık geldi. Sandıktan da yiyecek geldi. Bunu iyi değerlendiririz. Hadi bakalım daha ne kadar dayanabileceğiz. Evet arkadaşlar, sadece e, sadece bir bloktayız. Aa, ilk hayvanımız geldi. Bir tane tavuk geldi. E, bakalım tavuk inşallah düşmez. Aa, düşürdüm. Allah kahretsin beni ya. Düşürdüm tavuğu valla. E, seni yaşatmadım tavukçuk. Affet beni. Evet. Affet beni lütfen ne olur. Ve evet arkadaşlar, ilk yapacağım şey tabii ki de tavuklarımı ve hayvanlarımı koruyabileceğim bir yer yapacağım. Çiftlik tabii ki yapacağım. Çünkü çiftlik çok önemli. Ve öldüm. Allah kahretsin, öldüm ya. Bu su yüzünden yanlışlıkla su şey yaptım ve öldüm tabii. Ee, ve arkadaşlar dediğim gibi ilk şey yapacağım şey hayvanlara bir yer yapacağım. Çünkü hayvanlar çok değerli benim için. Onlar için yani onlardan bir sürü şey alacağız. Yemek falan. Ondan dolayı şimdi blokları kırmaya başlayacağız. Ve birazcık e, şey alacağım. Birazcık eşya falan. Çünkü tahta bana lazım. Hayvanlar için bir yer yapacağım. Çünkü daha sonra çok hayvan gelecek ve giderlerse, ölürlerse tabii ki de yani çok kötü olur. Çünkü hayvanlar da lazım bana. Yani onların sütünü alacağım. Yani şeyini alacağım. Yününü alacağım mesela. Yumurtasını alacağım. Yani önemliler, anladınız mı arkadaşlar? Ondan dolayı birazcık alanı geç, genişleteceğim. Ve arkadaşlar eğer bu videom tutarsa ikinci bölümü de gelecek. Yani ikinci bölümde daha güzel şeyler olacak. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Ve e, tabii tahtalarımızı kırmaya başlayalım yani. Sonra ben sandık çıktı, çok güzel. Sandıkta güzel şeyler çıktı. Yemek falan çıktı. Ee, ve bu bir tane ağacımız da var, hatta onu dikelim ilk önce. Çünkü ağaç çok önemli. Ağaçtan da odun gelir. Odundan da şey yaparız, çiftlik falan yaparız. Ve tarla için de şeyler yaparız.
Arkadaşlar ve sadece e, arkadaşlar yani beni takip edin çünkü daha güzel videolar gelecek ve kanalım inşallah büyür bir gün ve tahta yapmaya başlayacağım. Böyle çalışma masası. Bir inek geldi, çok güzel. Bu ineği düşürmemem lazım ve ona hemen bir alan e, seni yaşatmam lazım inekçim ve hemen bir alan yapmam lazım bu ineğe. Ondan dolayı şu tahtalarla şöyle yapacağım falan düşmesin diye. Ve şunda gene tahta çıktı falan, buralarda keselim. Bayağı hayvanımız oldu. Çünkü artık yani güzel gelişiyoruz. Ee, şimdi de e, bu gidecek, dikkatli ol keçicik. Ama arkadaşlar bir şey diyeceğim. Galiba keçiler şeyin üstünde atlıyorlar. Çitlerin üstünde atlıyorlar. Çünkü bilmiyorum. Yani atlıyorlar gibi geliyor bana. Ve yani çünkü eskiden oynam çok es- hep oynuyorum ve yapıyorum, atlıyorlar üstünden. Ama bilmiyorum, bakacağız arkadaşlar. Ve bakın arkadaşlar, bir bloktan böyle bir alan yapacağım. Kendime bir ada yapacağım. Böyle orada yaşayacağım falan. Ee, şimdi onlara bir platform yaptım yani birazcık. Çünkü yakında daha fazla eşya hayvan daha da gelebilir. Çünkü daha mesela inek gelmedi, daha şey gelmedi. İnek geldi de çok değil, mantar inek geldi. Daha şey gelmedi. Şu yani keçi falan gelmediler. Daha fazla bir şeyler yaz gelecek. Ee, dikkat, birazcık da dikkatli olmam lazım. Eğer ölürsem, düşersem, ölürsem bütün eşyalarım gidiyor arkadaşlar. Ve dikkatli olmam lazım yani. Ve blok, blokları kırmam lazım. Tabii ki de. Ve inşallah beğenirsiniz yani. Sizin için uğraşıyorum. Yani bunu attım yani. Bunu ne yapacağım yani. Bak geldi. Bak bir tane şey geldi. Domuz geldi ama haram gene. Çünkü lazımdır. Biz Müslümanız. Haram ama gene yani mesela bir şeylere yarar. Sonra geliştiğinde çiftlik atarım yani. Sonradan atacağım. Şimdi bir şeylere lazım olur falan diye bırakıyorum bir kenara. Sonra atacağım yani. Çünkü haram yani. Biliyorsunuz haram yani. Ve buraya ve tahta yapacağım. Çünkü tamamlamam lazım. Hepsi gidiyor. Ölür sonra. Yani hepsi giderse de yani nasıl şey yapacağız? Hayvanımız kalmaz falan. Ve burayı büyütmem lazım. Ve güzel oluyor aslında. Şurada çok güzel olmaya başladı yani. Çünkü yani adamda yani ikinci bölümde herhalde ev yaparım. Çünkü bu bölümde yetişmem. Yani daha ev eşyaları bende yok yani.
İkinci bölümde falan ev yaparım. Çünkü daha taş lazım benim evim için. Bir sürü şeyler lazım. Ondan dolayı ikinci ikinci bölümü mutlaka bek- beklemede kalan çok güzel bir bölüm olacak. Bak böyle şeyimizi getirdik. Şunları da getirdik. Ve şunların üstünde kapatalım. Çünkü kaçmasınlar. Çok güzel oldu. Şimdi çok güzel oldu. Ee, şimdi çok güzel oldu arkadaşlar. Ee, ve hemen bir tanesi kaçtı ama. Ama bir şey olmaz diye düşünüyorum. Ve e, arkadaşlar ilk bölüm baya güzel geçiyor. Şu anda baya güzel geçiyor. Çünkü bence eğer bu seri de devamı istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde e, daha güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü bir sonraki bölümde ev yapacağız daha, yani daha uzun olacak ve daha güzel şeyler yapacak. Daha ada adamız daha da büyü, büyüyecek. Ve e, eğer isterseniz e, böyle alt yazı İngilizce'de koyabilirim falan. Böyle falan İngilizce'de, yani mesela İngilizce istiyorsanız böyle alt yazılı İngilizce de olabilir. Öyle de güzel olur falan. Arkadaşlar şimdi de domuzla şeyi ayırtacağım. Çünkü olmuyor arkadaşlar. Eğer domuzla şey ayırmazsa böyle hep yani böyle bir tanesi hep dışarıda olacak yani. Böyle de sevmiyorum. Hepsi içeride olsun ve güzel olsun istiyorum. Böyle güzel şeyler, biz bir gün şanslıyız aslında. Çünkü güzel şeyler, bir sürü hayvan çıktı yani. Keşke o tavuğu da öldürmeseydim, şu anda tavuk iki tane tavuğumuz olurdu. Ama yanlışlıkla öldürdük maalesef. Ee, şimdi e, başlayalım. Buraları yapmaya başlarım. Çit yapacağım tabii. Çit yani aynı. Çünkü sonra yani yapmak istemiyorum gene. Yani bir bölümde, birinci bölümde bence hayvanlarımızı koruyalım. İkinci bölümde ev yaparız. Böyle güzel olur. E, bu arada böyle çok güzel olur. Çünkü yani mesela daha seriler de gelecek. Daha güzel serilerimiz de gelecek. Mesela bunu sonra çekebilirim. yüz gün e, ıssız adada kaldım. Böyle yüz gün e, nedir de yaşadım falan. O da gelebilir. O da çok güzel. Ben onu da seviyorum. Yani eğer nedir de öyle yaşarsam yani Hiç şeye gidemem yani normal dünyaya falan, öyle çok güzel olur. Yani çok güzel ve zor bir seri olabilir çünkü. Yani daha hiç kimse yapmamış bir seri bence. Ve baş böyle şey koyalım ki burası domuzların olsun. Çünkü domuzlara daha güzel yakışır burası. Yani daha iyi. Çünkü domuzlar çok yani. Ve bence daha güzel olacak yani. Bu ada yani şu serinin sonunda çok güzel bir hale gelecek böyle falan yani. Şu, şunları çiftleştirelim bakalım. Çok çoğulaşsın çünkü istiyorum ki yani biraz çok olsunlar falan. Sonra onlarla da şey yapacağım. Bunu da öldüreceğim yani, zaten çok var domuz. Hani zaten haram da yani, ne yapacağım? Bu eti de atacağım ayrıca. Yemeyeceğim yani, domuz etini yemem yani. Haramdır yani sonuçta falan. Ve bu, bunu da buraya getirdik mi tamamdır arkadaşlar. Ee, şimdi de şey yaparız. Çiftleştirdim, dört tane oldu. Çok güzel olmaya başladı artık. Ee, ve şimdi e, bir tane keçi var. Koyuyorum, çıkıyor üstünden. Ondan dolayı atacağım yani. Koyuyorum, çıkıyor üstünden, atlıyor arkadaşlar. Yani başta da söylediydim yani. Dediydim böyle atlıyorlar üstünden. Yani büyük ihtimal atarım diye düşündüm falan. Oh, bu çok güzel. Bununla da şey netherite aldığımızda çok güzel zırhlar yaparım falan filan. Çok güzel olur. Bayağı da güzel olur. Ve şimdi ee, şimdi bura blok kazalım. Çünkü bloklar daha çok bana lazım yani. Daha yani tavuklara alan yapacağım. Daha bir sürü ineklere yapacağım yer falan. Yani ineklerin yeri var da böyle danaya yer yapacağım falan, kuzu falan. Çok güzel bir yer olacak. Yani böyle. Şimdi buraya da birazcık büyütelim. Bir tane tavuğumuz da var. Çok güzel. Ve bir tane ağaç eğer gelirse buraya bir tane ağaç da dikeceğim. Çok güzel olur. Ee, böyle sonra şuraya da doldurduk mu baya güzel oldu valla. Ama yani iki şu anda yani ikinci güne az kaldı. İkinci güne gireceğiz şimdi. Ve böyle çok güzel geçiyor. Ve arkadaşlar shorts atmamı istiyorsanız E, shorts atacağım her gün ve shortslarda da destekleyin beni. Çünkü daha yeniyim YouTube'da falan. Aa, domuz geldi. Hoş geldin kardeşim. Ama yani sen bizim kardeşimiz değilsin. Çünkü sen Müslüman değilsin. Sen e, şeysin. Hristiyansın yani. Seni yiyemeyiz. Seni sonra gene yollayacağız yani kardeş. Gene seni yollayacağız. Bak bir tane vurdum ne güzel. Git be. Seni ne yapacağız ya? Ama ne yapalım yani. Şimdilik küçük yani. Büyüyünce atarım yani herhalde. Çünkü ne yapacağım, domuzu sevmiyorum. Bak çiftleştirdim. Hoş geldin çocuğu. Bir tane aile hatta oldu. Ailesi de oldu. Hem yeni geldi hem yeni aile de yaptı. Aferin sana be domuz. Vallahi. Ve şuraya bir tane tavuk. Şu tavuk tek kaldı ya. Bir tane tavuk gelsin lütfen ya. Lütfen bir tane tavuk gelsin ya. Vallahi tek başına kaldı garibanım. Vallahi çok acıyorum o tava. Tava. Tavaya. <laughs> Tavaya diyorum ya, vallahi yok artık. Ya benim Türkçem şaka mı? Arkadaşlar benim Türkçem şaka mı? Şimdi yağmur yağıyor arkadaşlar. Böyle güzel oluyor ama işte zombiler çıkmıyor, bilmiyorum niye. Çünkü bence yani bu seviyede çıkmaz yani, ilerideki seviyelerde çıkar. Böyle mağara seviyesi de falan çıkar. Çünkü daha erken yani. Şimdi böyle şey yaptık, çok güzel oldu. Buraya da bir tane yaptık mı çok güzel olacak. Yani adamız çok güzel olacak maşallah. Maşallah maşallah. Yani meşalelendirelim de böyle güzel olsun yani, güzel dursun çünkü. Yani eğer meşalelendirmesek çok çirkin durar, anladınız mı? Ve arkadaşlar eğer istiyorsanız böyle survival'da oynayabilirim. Yani arkadaşımla server kurabilirim, yani sunucu hatta kurabilirim. Çünkü daha güzel olur. Yani mesela bu, bu seri bittiğinde yani isteğe bağlı. Bu se-, bu, bu kanal iste, sizin isteğinize bağlı şeyler yapacağım. Yani ne isterseniz yapacağım. Böyle. Ee, ve seviye atladık arkadaşlar. Çok şükür vallah. Çok şükür. Seviye atladık yeminle ya. Arkadaşlar bir tane yeni bir tane yeni sürümde bir tane bir şey gelmiş. Böyle cüzdan gibi. Böyle bazı şeyleri çanta gibi koyabiliyorsunuz. Böyle gereksiz şeyleri atacağım ben. Ve tarlayı da yapmayı düşünüyorum şimdi. Şimdilik tarlayı da yapmayı düşünüyorum ama su lazım bana. Su lazım. Bir tane ağaç diksek çok güzel olur aslında. Böyle kemik tozumuz da var. Çok güzel oldu. Böyle Çok güzel oldu. Bir tane ağaç daha kırsam koysam mı daha güzel olmaz mı arkadaşlar? Böyle yani ağaç, orman böyle yerleri güzelleştiriyor. Anladınız mı? Ve şimdi yani böyle iyi gidiyor. Şimdilik iyi gidiyor yani. Şimdilik iyi gidiyoruz. Böyle iyi şeyler alıyoruz böyle falan. Yemeğimiz var. Kılıcımız var maşallah. Hayvanlarımız var. <laughs> Böyle tohumlarımız var ama su yok. Eğer su olsa yani tarım da yapacağım. Öylelikle yani şeyden de kurtuluyoruz. Tarımdan da bak bu çanta arkadaşlar diyorum. Böyle birazcık şeyler koyabiliyorsunuz. Çok güzel bence bir şey. Minecraft'ta iyi ki gelmiş diye düşünüyorum. Böyle eğer bu olmasaydı hem taşıyabiliyorsunuz. Yani bazı tas- çok tasarruflu bir yer falan. Ve böyle güzel, bence güzel yani. Ve arkadaşlar çok iyi ilerliyoruz. Yani bakın bu çok güzel bence bir şey. Yani çok beğendim ben. Yani ki iyi ki gelmiş diyorum. Yani çok güzel bir şey yani. Böyle tahta da yapalım. Sonra da da çitleri bitirelim. Şu şu çiftliği bitirelim artık. Hayvanların alanı bitirelim artık. İstiyorum. Çünkü çok uzun sürdü be. Yeminle şu anda çok rahatladım yani bunu söylediğim söylediğim için yeminle. Çok güzel, çok güzel şeyler yapacağız bu daha. Çok güzel bölümler gelecek daha buraya. Çok güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Böyle. Çok iyi olacak. Çok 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 güzel olacak. Ve arkadaşlar buraya da bitirdik dediğimizde tamamen bitiyor yani. Artık çiftlik bitiyor. Sadece bu bölümde çiftlik yapabildik yani. Başka da yapamıyoruz. Yani yapamayacağız galiba gibi geliyor. Çünkü yani çiftliğim yani hem dekor güzel, dekor etmesi güzel yani hem şey güzel yani niye başka bir çiftlik yapayım, zaten güzel yani. Sondan yani sondan gene yapmayayım yani. Hep bu kalsın. Böyle çok güzel oldu. Buraya tavuklarımız gelecek daha. Çok güzel olur. Bir tane yumurta buldum. Ha ne güzel. Buraya da şey yapalım. Buraya da diğer hayvanlar için yaptık mı? Bitti. Artık şu şey bitti. Kurtulduk ondan. Kurtulduk arkadaşlar. Ve arkadaşlar böyle. Şimdi tarlaya yapacağım da su yok yani nasıl tarla yapılacak? Şu tavuğu ilk önce şuraya getireyim. Üstünü kapatayım da çıkmasın çünkü sonra gitmesin. Gitmesini istemiyorum. Biricik tavuğum. Gitmesini istemiyorum. Vallahi.
Valla şimdi kömür geldi. Baya güzel şeyler geliyor yani artık. Yani ve çok güzel şeyler geliyor. Ve şimdi bu, buraya da birazcık eşya lazım tabii ki bana. Bunları kıralım. Yani birazcık bana lazım şeyler var. İlk bölümümüz baya güzel geçti. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın ee, canlar.